Gelin hoş bir soru çözelim. Açıları vermiş, doksanı vermiş, sekizi vermiş, şuradaki x'i soruyor. Benim açılardan gitmem lazım. Bayağı bir açı bilgisi var. yirmi derece, doksan derece, bakalım ne elde edeceğiz. Burayı yetmiş bulduk. Tamam. Başka şurası yetmiş, burası yetmiş, yüz kırk. Buraya kaldı kırk derece. O da tamam. Bir dış iki iç. Buraya otuz gelir. otuz var, doksan. Buraya geldim altmışı yazdım. Çok güzel. Bu altmışı kullanmak çok önemlidir geometride. Gelsem diyorum şu altmış dereceyi kullanarak şöyle bir otuz altmış doksan üçgenimi oluştursam. E tamamı elli dereceydi. Buraya kaldı yirmi derece. Şimdi dikkat. Hem otuz altmış doksan oluşturdum hem de şu yirmi yetmiş doksan üçgeninin açılarının aynı halini geldim buraya yazdım. Yani aslında şu iki üçgen benzer oldu. Peki benzerlik oranını nasıl kullanabilirim? otuz derecenin karşısına K desem doksan ne olur? iki K. altmış ne olur? otuzun gördüğünün kök üç katı. Şimdi dikkat. yetmişin gördüğü iki K'nın yetmişin gördüğü K kök üçe oranı eşit olmalı. doksanın gördüğü sekizin doksanın gördüğü x'e oranından. E dört katı dört katı cevap dört kök üç olmalı. Yani A seçeneği.